Onlar şehit oldu. Ee, Allah daha çok seviyormuş, yanlarına aldı. Ee, versin. Ama ben tabii Serhat Bey'i gördüm, çok metanetli, güzel bir güzel bir insan.
Evet.
Yani diyor ki hepsi hepsi Allah'ın. Teşekkürler.
Kahve de yapıyorsun.
He?
Kahve de yaptırdım. Bir kahve.
Allah.
Kahve mi? Babam hasta yatağında yatarken, felçliyken o da şeyin önünde
İşte. Allah rahmet etsin.
Bizim ev şey, kayınbabanın evi yıkıldı depremde.
eviydi.
Mustafa Paşa Mahallesi'nde.
He, onlar orada mıydı?
Kız daha yeni doğmuştu. Yani iki ay bile olmamıştı. Yani beş dakika önce çıktım ben.
Evet.
Kalsaydım yani belki zaten yani bir ton demir çıkmadı şeyden.
Beş dakika önce. Allah Allah. Şeyden.
Dere kumuyla yapılmış. Zaten şu an mahkeme süreci devam ediyor. Müteahhit mühendis hakkında.
Müteahhit kimdi?
İlhami Yerlikaya. Diğer belediyedeki sorumlular ölmüş zaten.
Ee, babaannesi ben, şey, anneannesi benziyor mu?
Çok benziyor.
Bak Meryem'e benziyor. Çok tatlı.
Teş teşekkür ederim.
Hadi bakalım Meryem al.
Teşekkür et kızım.
Şöyle bir kucağına al, şöyle bebek gibi al böyle.
Hı.
Ha, bebek alır gibi al.
Hadi teşekkür ettim mi?
Ha, hadi bakalım.
Meryem.
<laughs> Başımıza
Çektirmiyor.
Kefaret olsun.
çektirmesin ve kefaret olsun. Cennet olarak inşallah dönüştürsün ki kesinlikle öyle inancım.
İnşallah. Gün kimseye de yaşatmasın hiçbir zaman.
Amin.
Düşmanım olursa
Düşmanıma da yani
Amin.
yaşatmasın.
zor yani ama işte
Çok zor.
İşte.
Allah o gücü kuvveti veriyor.
Veriyor.
Bize de zeval verin.
Amin, amin,
Amin.
Amin.
Ee,
Başımızdan eksik etmeye.
amin.
amin. Diye sürekli bahsetmemesinden de kaynaklanıyor.
Gerek yok.
İşte bu da bu da aile terbiyesi, sizlerin vermiş olduğu eğitim.
Ben o adamın yani ayağını öpsem, sırtımda taşısam vallahi hakkını ödeyemem.
Anladım.
Bizimle o kadar ilgilendi ki. Ama işte
Getirdim de.
Ay, da, o kadarlık da olacak oğlum. Ne yapalım işte.
Evet.
Niye zahmet etsin, sayın
He? He, gerekirse değiştirir.
tamam, değiştirdim saymadım.
Tamam.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bizden bir isteğin var mı Mehmet amca? Yapacağım bir şey var mı?
Allah razı olsun.
Canım çok.
Allah sizden razı olsun. Allah başımızdan eksik etmeye.
Sizden de Allah razı olsun. Amin. Serhat Aslan kardeşimiz yirmi dört Ocak Elazığ depreminde çok kıymetli eşini, e, kıymetli iki yavrusunu, kayınpederini ve kayınvalidesini depremde kaybetmiş. Büyük bir üzüntü yaşamış bir hemşerimiz. Şu an itibariyle annesi ve babasıyla birlikte kalıyor. Bugüne kadar acısını hep yüreğine gömmüş. Dolayısıyla dışarıdan herhangi bir talebi olmamış. Böyle bir yüce gönlüne sahip kardeşimizi Babalar Günü dolayısıyla ziyaret edelim. E, gönlünden geçelim. Bir taziyemizi iletelim düşüncesiyle buradayız, geldik. E, elbette Babalar Günü'nde Babalar Günü kutlanacak yegane insanlardan birisi de depremzede ailelerimiz, babalarımız, şehit aileleri, şehitlerimizin babaları. Bu vesileyle baba ocağındayız. Ben tekrar Serhat Aslan kardeşimize başsağlığı diliyorum. Allah cennetlik olarak almış olduğu yavrularıyla birlikte inşallah e, öbür dünyada cennette bir araya getirir. E, başka elem keder vermez inşallah kendisine de. E, ben ailenin bu ev sahipliği dolayısıyla Aslan ailesinin annesi Gülten teyzenin, babası Mehmet amcanın bu güzel tavır davranışlar dolayısıyla da hadiseyi böyle kabullenerek ilahi olarak e, yaklaşımlarından mütevellit ben kendilerine teşekkür ediyorum. E, Serhat Bey kardeşimize de uzun ömürler diliyorum. Rabbim cennette inşallah buluştursun.
Allah devletimizden razı olsun. Ee, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Sayın Valimiz de keza öyle. Ee, Rabbim bir daha böyle acıları yaşatmasın. Çok zor. Yani gerçekten çok zor bir acı. Ama yapacak bir şey de yok yani. Takdiri ilahi. Tekrar sizin huzurunuzda Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Bize şeref verdiler, onur verdiler gerçekten. Allah razı olsun.
Ben de sivil paşayım.
O paşa siz vali.
Ben, ben, ben sivil paşayım. Osmanlı'da sivil paşa varlığı.
Ha, o ölürüm ben.
Paşa gel canım, gel gel gel.
Paşama ölürüm.
Gel kuzum.